Zincir marketlerin sipariş dağıtımı için kullandığı elektrikli moped kontrolden çıkınca trafikte ilginç bir kovalamaca başladı sevgili seyirciler. Sürücüsü olmayan başıboş araç yokuş aşağı böyle hızlanırken marketçiler de peşinden koşturdu. Uzun süre bu şekilde devam eden kovalamaca bakın nasıl son buldu.
Kendi başına hareketlendi, yokuş aşağı hızlandı. Bu mopedi kimse durduramadı. Bu ilginç kovalama sahneleri Ankara'da kaydedildi. Mamak'taki bir zincir marketin önüne park edildikten sonra kendi kendine hareketlenen moped, kamyona çarptıktan sonra yokuş aşağı hızlandıkça hızlandı. Market çalışanları da peşindeydi ama bir türlü fırsat bulup üzerine binemediler.
Abi gitti adam.
Karşıdan gelen cip üzerine gelen mopetle çarpışmaktan kıl payı kurtuldu. Kimsenin yetişemediği moped bir kilometreden fazla bu şekilde gitti. Sonunda kaldırıma çarpıp devrildi ve bu ilginç kovalamacada kimse yaralanmadan son bulmuş oldu.
Abi gitti adam.